Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ekiple birlikte kamp yapacağız. Şu an arkadaşlarımızla birlikte hazırlıklarımızı yaptık. Çadırımızı kurduk, ateşimizi yaktık. Bu güzel macerayı sizle paylaşmak istedik. Birazdan vlogumuzda görüşmek üzere. Evet, ateşimizi yaktık şu anda. Arkamızda eşsiz bir manzara. Bir barajın yanındayız böyle. Çok güzel, sessiz, sakin. Ekiple birlikteyiz. Ekipte kimler var size onları tanıtayım. 360 çeken şu anda Emre. Kuzenim oluyor kendisi. Arkadaşım Semih kamera arkasında şu an bu güzel görüntüleri size ulaştırıyor. Ve işin mutfağındaki insan var. Şu an hazırlık yapıyor bir yandan. Veysel. Birazdan onu da göreceksiniz zaten. Aslında birazdan bütün ekibi göreceksiniz. Çok lafı uzatmayayım, çok konuşmayayım. Aslında güzel manzaralara sizi bırakmak istiyorum. Gelin birlikte bu güzel manzaraları izleyelim. Evet, genelde bizim ekip yemeklerini yapan Veysel'dir. Bugün yine Veysel hünerlerini sergiliyor diyeyim. Veysel, bugün ne yapıyorsun bize?
Bugün acı soslu tavuk közde.
Közde yapacaksın.
Evet.
Şu an neler yaptın? Tavuğu kestin.
Kestim. Şimdi onu bir güzel yağlayacağım. Ondan sonra ambalajda saracağım. Ondan sonra közün içine atacağım.
Sen bu mutfak işlerini iyice şey yaptın ya.
Olduğu kadar. Tam olarak değil ama.
Ekibin yemek sponsoru mu diyeyim sana, ne yapayım? Aşçılık sponsoru mu desem?
Vallahi her şey olabilir şimdi ya. Olacak her şey var.
Abi, görünen çok güzel gözüküyor. Şimdi mantıken reklam dedin. Aslında bize de böyle güzel bir sponsor gelse hiç hayır demeyiz. Yani kamp işi birazcık ister istemez maliyetli. Ama seviyoruz. Biz normalde de bu çekimleri yapmadan da biz bunu yapıyorduk.
Tabii doğada büyüdük. Doğada yaşlandık. Buralar zaten bizim olduğumuz yerler hep.
O yüzden aslında biz şu anda bu kamp çekimlerini yaparken normal hayatımızı çekiyoruz. Ekstra herhangi bir şey yok. Sadece ışıklar, kamera, birazcık teferruat bizim için aslında. Veysel gayet güzel gözüküyor şu an. Şimdi Veysel, ortalama ne kadar süre pişirmeyi düşünüyorsun?
Ortalama bir 15 dakika civarı ateşte közün içinde kalacak.
Hı hı.
Ondan sonra hafif sulu bir şekilde yemeye başlayacağız.
Şiş hazırladım bir de gördüğüm kadarıyla.
Evet, onu en son şişte yapacağız.
Şişte ne yapacaksın?
Onları ayrı bir şekilde yapacağım. Şu an bu hazır bir şekilde.
Hı.
O zaman şimdi ateşe gidiyor. Evet Veysel, şimdi ateşi hazırlıyorsun. Arkasında ateşte buluşturacaksın.
Şu an bir 15 dakikalık pişme süresi var. 15 dakika sonra tekrardan bakacağız.
Bu sürede şeyleri mi hazırlayacağız?
Evet, şişlere geçeceğiz.
Şişleri mi hazırlıyoruz?
Sıra şişlerde.
Gecenin bu saat oldu ama böyle doğada olunca bir yeme hissi daha fazla geliyor değil mi insana?
Ne yazık ki bizde saatin bir önemi yok. Yeter ki canımız istesin.
O da doğru. Malum biz bir anda kafamızı esip şehir dışlarına giden ekibiz. O yüzden aslında kamp maceraları bizim daha çok özümüzü bulduğumuz maceralar.
Ne yazık. Şu sesin zaten gelişi bile bir huzur ya.
Değil mi? Manzaramız çok güzel, şehir ışıkları başlı başına bir güzel.
Sessiz, sakin, doğanın içinde.
Şehirden sıkılmışız. Ben bunu fark ediyorum doğaya gelince. Sıcacık bir ateş içimizi ısıtıyor. Aslında bu zamanlarda daha çok anlıyoruz. Şehrin karmaşasından, gürültüsünden uzakta. Şehir arkamızda belki ama bu samimi ortam, hoş sohbet, yaşadığın o sıcak duygular şu ateşin etrafında toplanıyor. Bizim için çok anlamlı bu kamp ve de çok güzel. Kendimizi bulduğumuz anlar. Bence şehirden sık sık kaçıp kendinizi böyle yerlere atın. Kendinizi yeniden buluyorsunuz, kendinizi yeniden keşfediyorsunuz. Kendi içinizdekini fark ediyorsunuz. Bence kendinize birazcık şans verin ve böyle kamplara mutlaka gidin.